Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Cumhuriyet'in ilk yıllarından kalan binalardan olan Endüstri Meslek Lisesi binası onarılarak Halk Kütüphanesi'ne dönüştürüldü. Onarım çalışmaları tamamlanan ve son teknolojiyle donatılan kütüphane hizmet vermeye başladı.
Sadece bu odada. Sadece bu odada.
Evet, sadece bu odada.
Sadece bunların dolapları daha yeni.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, Halk Kütüphanesi'ne dönüştürülen Cumhuriyet döneminden kalma binayı ziyaret etti.
Cumhuriyet döneminde yapılmış tescilli binalardan biri olan sanat okulumuz yaklaşık 2 yıldır güçlendirilmesi, onarımı yapıldı. Kütüphane olarak bugün itibariyle okuyucularıyla buluşma imkanına kavuştu. Onun için biz de bugün sayın milletvekillerimizle, kurum amirlerimizle birlikte ziyaret ettik. Şirin, güzel bir kütüphane olmuş. Gençlerimiz bugünden kütüphaneyi doldurmuşlar. Hem burada ders çalışma imkanı var, hem süreli yayınları takip etme, hem ödünç kitap alma imkanları var.
Ziyarete Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, AK Parti Van Milletvekilleri Abdullah Arvas, Osman Nuri Gülaçar ve İrfan Kartallı eşlik etti.
Depremde tahribat gördü, yıkıldı ve kapalıydı. Bu bina Halk Kültür Merkezi ve HİKU, Van Kalkınma Ajansı Valilik desteğiyle Kültür Turizm Bakanlığımıza tahsis edildi. Burası kütüphane olarak kullanılıyor. Bu bina gibi iki tane daha binamız var. Daha önceki Atatürk Lisesi ile aynı eski taş yapılı tarihi bir yazı. Cumhuriyet tarihinde 1940'lı yıllarda yapılmış olan bina. Bir de tekel binamız var. Burası da inşallah restore edilip belediyesi çarşı yapıldı. Burası da 3000 metrekarenin üstünde iki katlı güzel bahçesiyle gelip okuyabilecek, dinlenebilecek, dersini çalışabilecek, saat 7'ye kadar açık.
Bu yatırım için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yeni göreve başlayan Müdüre Hanım gerçekten ilgili, dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şekilde nasıl paramatik ATM'ler varsa kitapmatiklerle sayesinde kitaplar alınıyor. Kitaplar gayet Covid şartlarına göre steril ediliyor. Biliyorum, Van'ın böyle bir esere ihtiyacı vardı. İnşallah Van'ımıza faydalı olur. Gelecek nesiller artık burada bu ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Sizlerin basına da teşekkür ediyorum.
Uzun zamandır tadilatı yapılan Endüstri Meslek Lisemizin En eski bölümünde ilk halk kütüphanemizin açılışını yaptık. Daha doğrusu yerinde incelemelerde bulunduk. Çok tatlı ve güzel bir mekan, tarihi bir mekan. Bu mekanda çocuklarımızın kitaba rahatça ulaşabileceği, gençlerimizin rahatça ulaşabileceği Van'ın en merkez yerinde okulumuz, kütüphanemiz.
Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalan binalardan olan Endüstri Meslek Lisesi binası onarılarak Halk Kütüphanesi'ne dönüştürüldü.
İşte psikoloji, din kitaplarımızın, sosyal bilimler kitaplarımızın, dil kitaplarının, doğa bilimlerinin olduğu bölümümüz.
Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana kentte ayakta kalan ikinci bina olan Endüstri Meslek Lisesi binası ilk etapta müzeye dönüştürülmek için onarılmaya başlandı. Ancak Van Müzesi'nin hizmete girmesi ve kütüphaneye olan ihtiyaçtan dolayı müze projesinden vazgeçildi. Van Büyükşehir Belediyesi tarihi yapıyı bu kez Halk Kütüphanesi olarak tasarladı. Onarım çalışmaları tamamlanan ve son teknolojiyle donatılan kütüphane hizmet vermeye başladı.